Biz her dövüşü karanlıktan korkmayız. Kara bizim adımız. Vur, kır, haykır. Duyulsun namımız Pençe. Pençe. Düz, secar, pençe. Pençe. Konuşuyor iyi dinle. Geliyor nasihatin kralı. Acımak yok. Yok. Affetmek hiç yok. Yok. Aman yerine vur bir tekme. Yen, dü, se, Çok güzel bir eşleşme oldu. Ben olsam ben de böyle eşleştirirdim hocam. Hmm. En adili böyle oldu. Niye hiç konuşmuyor? Onun gözleri yeter. Evet. Eşleşmeler tamam. Şimdi olaya çıkıyorum. Herkes tek atış yapacak. Buradaki amaç... ...kimin ne kadar... ...hazır olduğunu görmeyin. <laughs> yani bence kasmayın diyeceğim. Ama kasın. Çünkü geleceğiniz... ...tek atışa bağlı. <laughs> Hayrola İskender? Yayından daha gergin gördüm seni. O kadar korkma ya. Tüm gücümü kullanmayacağım. Ben de öyle. Tebrikler. Güzel asıştı. Yusuf, biz nerede hata yaptık? Yani şu küçük İskender'i bile yenemiyor. On değil, yirmi atsın. Evet çocuklar. Tebrik ederim. Bravo. Ama Hayat okçuluktan ibaret değil ki. Okçuluk okçuluk nereye kadar? <laughs> evet. Asıl karşılaşma başlasın. İşte şimdi bitti.